Merhaba arkadaşlar, bugün size SQL Server üzerinden Max ve Min komutunun nasıl çalıştığını ve nasıl kullanıldığını göstereceğim. Bunun için veri tabanımız içerisindeki tablolarımızı kullanıyoruz. 4 tane, 5 tane burada tablomuz var. Biz bunların içerisinden bir tanesini kullanarak Max ve Min değerlerini size göstereceğim. Bunun için yeni sorgu sayfası açıyorum. Öncelikle Max kullanımı göstereyim. Max sorgusu da şöyle: fonksiyon içinde belirlenen sütun içindeki en büyük değeri bulmak için kullanıyoruz. Bunu da bir örnekle gösterelim. Kitap tablomuzda en fazla sayfa sayısı olan kitabın sayfa sayısını listelemesine yarayacak bir komut yazalım. Bunun için ilk önce select diyorum. Daha sonrasında max diyorum ve kitap tablosu içerisinden sayfa sayısı kolonunu alıp as diyorum. En fazla sayfa şeklinde belirtmesini istiyorum. Bunun içinde de en fazla sayfa sayısı dedim. Daha sonrasında da from kitap diyorum. Çünkü kitap tablosundan alacağım. Bunu çalıştıralım. Execute ettim. Bakın, en fazla sayfa sayısı. Yani kitap tablosundaki en fazla sayfası olan kitabın bize burada kaç sayfa olduğunu göstermiş oldu. Aynı zamanda ben size kitap tablosunu da göstereyim. Select yıldız from kitap diyorum. Execute ediyorum. Bakın, burada sayfa sayılarının hepsi gözüküyor. Bütün kitapların. Bizim de kitabımız en yüksek olanını az önce bize göstermişti. Şimdi bir örnek daha gösterelim. En fazla sayfa sayısı olan kitabın adını ve sayfa sayısını listeleyelim. Yani bu sefer az önce sadece sayfa sayısını değil de en fazla sayfa sayısı olan kitabın adını da göstersin. Bize sayfa sayısını da göstersin. Bunun için select dedim. Kitap adı virgül sayfa sayısı from diyorum. Kitap diyorum. Where sayfa sayısı Eşittir. Bakın burada hem iç içe sorguda, iç içe select sorgusu da kullanmış olduk. Select dedim. Max sayfa sayısı, parantezimizi kapatıyorum. From kitap diyorum. Burada ne olmuş oldu? En fazla sayfası olan kitabın adını ve sayfasını listeleyecek komutu yazmış olduk. Hem iç içe sorgu kullanmış olduk, hem de max kullanımını burada görmüş olduk. Şurayı yanlış yazmışız. Şöyle düzeltelim. Burayı execute edelim. Bakın, danışmanlık incileri olarak 393 sayfa sayısını bize göstermiş oldu. Şimdi bu sefer de min kullanımını gösterelim. Minimum, yani en az şeklinde kullanmış olacağız bunu da. Diyelim ki en az sayfa sayısı olan kitabın sayfa sayısını listeleyin. Yani az önce burada yaptığımız şeyi burada min olarak yapacağız. Sadece hatta şurayı kopyala yapıştır diyorum aşağıya. Pardon. Kopyala yapıştır. Burayı da min dedim. Ve burayı çalıştırdım. Bakın 89 şeklinde en az, ama buraya en fazla demişiz. Burayı da düzeltelim. En az sayfa sayısı. Bakın buradaki en fazla sayfa sayısı execute ettiğimde en az sayfa sayısı şeklinde buraya gelmiş oldu. Ve diğer sorguyu da yapalım aynı şekilde. En az sayfası olan kitabın adını ve sayfasını. Yani bu en az sayfa sayısına sahip olan kitabın adını bize getirecek. Aynı şeyi alıyorum. Kopyaladım. Geldim buraya yapıştırdım. Dedim ki burası min olsun. Ve bunu tuttum. Execute ettim. Bakın bir gemide adlı kitabın adı ve sayfa sayısı burada gözükmüş oldu. Farklı bir örnek yapmak istersek diyelim ki bu sefer dram türündeki en fazla sayısı olan kitabın sayfa sayısını bulacağız. Bunun için de tekrardan select diyorum. Max. En fazla olanını isteyeceğiz çünkü. Tekrardan sayfa sayısı diyorum. <clears throat> Parantezimizi kapatalım. From kitap tablosu virgül tür tablosu where nereden? Where kitap tablosunda tür no al eşittir tür tablosundan da tür no'yu al.
And ve tür tablosundan nokta tür adı olan dram, yani dram türündeki en fazla sayfa sayısına sahip olan kitabı bize gösterecek. Kitabın sayfa sayısını gösterecek. Şöyle alalım. Bakın 391 demiş. Yani dram türündeki bize en fazla sayfa sayısı olan kitabı bize buraya göstermiş oldu. <clears throat> Aynı şekilde burada şey de yapabiliriz. Veya as diyelim. Parantez tırnağımızın içerisine ne diyelim? Dram türündeki kitap diyelim. Tırnağımızı kapatalım. Çalıştıralım. Bakın buraya dram türündeki kitap olarak gelmiş oldu.